Direksiyon sınavında ilk uygulama olarak paralel park yaptırıyorlar. Paralel park, paralel park yaptırdığımız yer bu siteyi gördüğünüz siteyi geçtikten sonra söğüt ağacı var, çöp tenekesi var görürsünüz. Ondan sonra başlıyor. Ondan iki tane yer, iki tane yer. Büyük H P diye ayrılıyor. Büyük H P başlangıç, büyük H P park bitiş diyor. Ondan sonra bizim şimdi o anda öğrencimiz geliyor. Buraya park edecek şimdi öğrencimiz. Bakın burası değil. Geçiyorum. Bak çam ağacında geçtik. Oradan da görebilirsiniz yeşil olan. Şimdi bakın burası geldim, zincir var. Zincirde duruyorsun. Geri geleceksin. Tekrar var zincir. Üçüncüde de ne yazıyor? Sedan bitiş. Orada da üçüncü yer. Yani sondan başlarsak çöp tenekesinin oradan. Sedan bitiş bir. Bu zinciri gördünüz iki. Şu anda öğrencimizin durduğu yerde üç veya oradan bir, iki, üç. Zincirin yanında durup gerisine girecek. Şimdi öğrencimiz ne yaptı? Zincirin yanında durdu. Sağ sinyal vererek burada park yapacak. Parkta üç hamle hakkınız var. Bir geri, bir ön, bir geri. üç hamle içinde kaldırıma değmeyeceğiniz, dubaya çarpmayacak beyaz boyanın gördüğünüz, tamam mı? Şimdi ayağımla da gösteriyorum. Beyaz boyanın üzerinde veya kaldırıma yakın olabilir. Şimdi öğrencimiz ne yaptı? Burada durdu, zincirin yanında gördünüz ya da ikincide de durabilirdi. Veya sedan bitişin dubasını. Ne yapacak öğrencimiz? Arabanın içinden de bakıyor. Şimdi arka cama baktığında ata işareti var, gördünüz mü? Sağ arka camda. Şu dubayı gördünüz, dıştaki asfalt yamasının olan atanın altına paralel getiriyor. Şu anda getirdi. Direksiyonu tam sağa büküyor. Gördünüz. Bir saniye, bir saniye. İçeriden de bir görelim. Emre. Şimdi sağa büktü. Tam sağa. Atanın altına getirdi. Tam sağa büktü. Paralel. Sol aynaya baktı. Geliyor. Bir saniye. Emre büyütelim biraz. Sol aynaya baktı. Birinci dubayı geçti. Şu anda bir değil mi? Geliyor zincir. Birinci dubayı yeni gördü. Evet. İkinci dubanın çubuğunu, evet. Kapı kolun bir tık geçiyor Emre. Şu anda geçtin mi?
Evet hocam.
Şöyle buradan görelim. Bir saniye Emre. Tamam, bu kadar. Düzeltiyor direksiyonu. Emre direksiyonu tam sağa bir alalım. Şimdi tam sağa al. Evet. Bir saniye. Şu anda tam sağ. Şimdi ne yaptı? Atanın altına getirdi. Tam sağa büktü. Sol aynaya baktı. Birinci dubayı geçti. İkinci dubayı biraz önce gördünüz. Çubuğunu kapı kolu bir parmak geçti. Doğru mu? Arka kapı kolu. Direksiyonumu düzeltiyorum Emre. Bu yarım. Dur. Tekrar yap Emre tam sağa. Tekrar ediyoruz. Yavaş yapalım Emre şimdi düzeltme işlemi. Bu yarım. Bir de tam. T oldu. Şimdi düz bir şekilde geliyor.
Şimdi sağ aynaya baktığında dışından diyelim şu gördüğünüz atanın ağzına getirdiğin dubayı, yani dıştaki bir tane daha var ama onu almayın bakın, o kaldırıma yakın, o bizi ilgilendirmiyor. O ne yaptım? Biraz önce atanın altına getirdiğim dubayı kelebek aynasının üstün tam ortasına getirecek. Gel Emre. Gelince Emre durabilirsin. Ben de buradan gözetleyeyim. Şu anda şuradan baktığında Emre şuradan çok az geçmiş mi bulundun Emre? Tam üzerinde mi?
Tamam hocam. Ben buradan gördüğüm zaman tam oluyor.
Tam. Tamam, doğru. Senin boyu farkı var. Tam sola büküyorum Emre. Bir bekle. Direksiyonu düzleyelim Emre. Getirdi. Şöyle görelim. Tamam. Şöyle diyelim, tam arkasında görünsün. Şu anda görüyorsunuz. Direksiyon şu anda düz. Tam sola bir yavaşça Emre. Bu bir, bir de tam tam sol oldu. Şimdi geliyor Emre. Evet, sağ aynadan bakıyoruz. Geldi. Yerde gördüğünüz beyaz boya. Biraz önce ayağımla göstermiştim. Beyaz boyanın üzerine sağ arka tekeri, sağ ön tekeri. Beyaz boyanın üzerinde veya kaldırıma yakın olması yeterli. Şu anda paralel olunca duruyor. Doğru mu Emre?
Evet.
Şimdi de dışarıdan izleyelim. Şu anda arka taraftan doğru bakıyoruz. Evet, şu anda paralel park etmiş. Geldi. Bir de önden takip edelim. Şu anda ne yapacak Emre? Sinyalini vererek çıkacak. Hadi bakalım Emre. Çıkabilirsin. Parkımız bu şekilde tamamlandı. Sinyal vererek çıkıyor. Bitiyor parkımız.